Evet, şair Mucit. Merhabalar. Bugün sizin imza gününüz var büyük bir ihtimalle.
Evet, dost bir mekan içerisindeyiz. Bir imza günümüz var.
Biraz kendini, seni tanımayanlara anlatır mısın?
Bu oldukça zor bir soru ama internette olanlar bunu zaten biliyorlar. 1965 Erzurum doğumluyum.
Palandöken mi? Palandöken mi?
Palandöken Erzurum'un timsali. Ancak Palandökenli değilim. Karayolları Mahallesi'nde oturuyorum.
Karayolları Mahallesi. Ben Prof. TR. Sorup sorgulamaya devam ediyorum. Bir şiir söyler misin bize?
Neyle alakalı olacak şiir?
Aşk şiirleri. Sen aşk şiirleri söylüyorsun daha çok, öyle tahmin ediyorum.
Evet.
Biraz.
Çünkü yalnız bir dünyam var. Bu arada 2010 yılı Altın Mucidiyim. Mucitlik oradan geliyor. Birçok yarışmada şiir konusunda dereceler aldım. Yakında Guinness Rekorlar kitabına gireceğiz inşallah. Konu akrostiş. O yüzden bir isim vermeniz lazım.
Ben de şöyle söylemek istiyorum. Burası Muğla, Kötekli Mahallesi. Renkli bir kişiliğim var. Seni senin çevrende tabii ki tanıyorlar. Benim de internet üzerinde Makaradayız diye bir grubum var. 1,5 milyon takipçisi olan. Onlara mesaj vermek ister misin? Veya ver. Veya ver.
Şöyle yapalım o zaman. Makaradayız grubu için makaralı bir şiir okuyorum.
Ha. Evet.
Mısralarda sessiz sabahlarda susup sana yalnızlığı anlatmak isterdim. Aklımda fikrimde yalnızlık vardı. Bazen giydiğim kıyafetlerin içerisinden seni seçerdim. Kopardı benim yüreğim, kopardı gönlüm. Binlerce çeşit içerisinden en güzelini seçerdim. Arzularım, özlemlerim hep açık renklerdi ama ben senin verdiğin siyahı isterdim. Rengarenk bir dünyada bana izin versen ben gök kubbeye hayalini çizerdim. Anlatamam, söyleyemem. Adı bunun yalnızlık. O yüzden ben yaşamdan vazgeçtim.
Vazgeçmek için erken sayılır. Çok.
Zaman bitti, yaş 47.
Yaş 47 ama 25 gibi falan gösteriyorsun. Hatta 22 diyelim. Hatta ki 20 diyelim. Şöyle söyleyeyim, yüreğine ve ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Özellikle bu özel caddeye, özel sistemler, özel düşüncelerle geldiğiniz için.
Evet.
Biz insanları çehresiyle, düşüncesiyle ayırmıyoruz. Ortaya koyduklarıyla ayırıyoruz. O kadar güzel bir platform oluşturdunuz ki dilerim çok da başarılı olacaksınız ve insanlar sizlerle hayatın renklerini, tadını, kıyafetin dolgusunu yaşayacaklar. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çılgınlar Sokağı önümüzdeki ayın 4'ünde bir de açılış var. Bütün Kötekli'deki öğrencileri ve diğer etraftaki dostlarımızı açılışa bekleriz. Sevgiler. Sevgiler. <laughs> Sevgiler. Söyleyemedim ama sonunda söyledim. Sevgiler.
Mikrofon tek olunca böyle bir sıkıntı oluyor, kusura bakmayın. Bir de karşıdan güneş giriyor. Arkadaşın saçları yok, ondan olabilir diye düşünüyormuşum. Kızmaz bana umarım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Gerçekten çok özel düşünceler var. Ve Allah'ın izniyle açılışınızı da ben yapacağım.
Çok teşekkür ederim. Başka bir şey söyleyecektim ama unuttum ya. Neydi o? Neydi? Kimdi? Kimdi o? Kimdi?
Teşekkürler, saygılar.